Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde Divan Edebiyatı on üçüncü yüzyılı görmüştük. Şimdi Divan Edebiyatı on dördüncü yüzyılı göreceğiz. Burada karşımıza Gülşehri, Aşık Paşa, Ahmedi, Seyit Nesimi ve Kadı Burhanettin çıkıyor. Gülşehri ile başlıyoruz arkadaşlar. Ahilik, Ahi Evren ölünce ahilik postunu giyer. Mevleviliği yaymaya çalışır, yayar. Dili Türkçedir. Şiiri yedi gazeli vardır. Fütüvetnamesi ve Mantukut Tayrı vardır eserleri olarak. Fütüvetnamesi Farsça Mesnevidir. Mantukut Tayrı da Feridun Attar'ın çevirisidir. Yani onun Feridun Attar'ın Mantukut Tayr adlı eserinden çevirmiştir. Aşık Paşa'ya gelirsek, Aşık Paşa bin iki yüz yetmiş iki bin üç yüz otuz beş yıllar arasında yaşamıştır. Hem hece hem aruzla yazmıştır. Tasavvuf anlayışına sahiptir. Garipnamesi var. Garipname'de amaç halka tasavvufu öğretmektir. bin iki yüz beyitten oluşur. Türkçedir. Edebi dili Türkçeleştirmek ister. İlk Türk telif mesnevidir. Ee, bundan önce Mevlana'nın vardı. Ancak o, e, Mevlana'nın mesnevisi Farsçaydı. O yüzden ilk Türk, e, telif mesnevidir. bin üç yüz otuz yılında yayınlamıştır. Ahmedi'ye geldik. Ahmedi din dışı lirik şiirler yazar. Tasavvufla da yazmıştır. Eserlerine baktığımızda Divanı ve Cemşid-i Hurşid'i var. Cem-, Cemşid-i Hurşid mesnevi türünde yazılmıştır. İskendernamesi var. O da, e, mesnevi türünde yazılmıştır. Evet, e, İskendername'ye baktığımızda devrin ilimleri hakkında ansiklopedik bilgiler verir. Bilim tarihi için önemlidir. Eserin sonunda, e, Dasitanı Tevarihi Mülkü Ali Osman yaşama, yaşamı boyunca yaşamı boyunca mevki şimdi, e, ilk mevlid örneğini vermiş. Mevlidi eklemiş, yaşam boyunca geliştirmiştir. Diline baktığımızda Osmanlı Türkçesiyle yazar. E, Türkçenin gelişmesine katkı sağlamıştır. Dönemin en çok eser veren şairlerinden biridir. En büyük şairdir. Evet, şimdi Seyit Nesimi'ye geldik. Seyit Nesimi de bin üç yüz altmış dokuz ile bin dört yüz on yedi yılları arasında yaşamıştır. Azeri'dir. Dili sadedir. Tasavvuf ve lirik konular işler. Hurufiliği savunduğu için derisi yüzülerek öldürülmüştür. Eserleri Farsça divanı ve Türkçe divanı vardır. Türkçe divanında tuyuları çoktur. Ee, ve Seyit Nesimi tuyularıyla ünlüdür. Kendisinden sonraki Bektaşi şairlerini çok etkilemiştir. Evet, Kadı Burhanettin'e geldik.
Eratne Bey'idir. Hem aruz hem heceyle yazmıştır. Dili Arapça, Farsça ve Azeri Türkçesidir. Divanı bin beş yüz gazelden oluşur. bin yüz on, şey, yüz on dokuz tuyuğdan oluşur. yirmi rubayiden, kaside yoktur. Mahlas kullanmamıştır. Evet, on dördüncü yüzyıl divan edebiyatı sanatçılarını gördük. Arkadaşlar on dördüncü yüzyılda Arap ve Fars etkisi kırılmış. Türkçe e, yazma e, bir artık böyle bir anlayış haline dönüşmüş. Türkçeyi savunma ve Türkçe yazma çabası başlamış. Bu dönemin e, sanatçılarında da zaten bunu görüyoruz. Evet, on dördüncü yüzyılı tamamladık arkadaşlar. Bu videomu burada tamamlıyorum. Bir sonrakinde, bir sonraki videomuzda bir sonraki yüzyılla devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.